Oynuyoruz. Oyun açılsın. Şöyle canlı yayın bakacağız. Önce bir kostüm açalım biz. Neyse, yine eşek çıktı. Önemli değil. Bize yine bir canlı yayın bakacağız. Ama videoyu durdurup bakacağım arkadaşlar. Adamlar 1 2 3 yaptım. Parça parça yazmıştım. Katıldılar. Türkler kalsın yazdım. Neyse, devam ediyoruz. Böyle adamlar bir. Ben miyim? Ne yapacağım? Evet, sıra tıkla gidelim. Sen neredesin abi? Bence bu iyi. Arkadaşlar bu. Bunu seçeyim ben. Bence bu. Ya ayrılıyor partisi. Nerede ki şu? Astral tıkmaya gidelim bence.
ის აქ სწორი იყო ხო იცი? მე გავფიქრე.
Arkasına gidelim. Bu değil de bu beni takip ettiğim.
თავი არა, თავი არა.
ეს ისე რო გაიქნა აღარ გაზიანებს.
Ne güzel polis oldu. Böyle. Böyle. Böyle yapalım arkadaşlar. Şu burada. Koy. Arkadaşlar şimdi olur. Hemen gidelim. Açıldı.
Arkadaşlar can almamız lazım. Canım kaldı. Nerede şu can? Ya da can al. Sen can patron. Böyle yapacağım işte. Gel işbirliği yapalım. Gel burayı çağır. Sen burayı çağır, ona bas. Gel gel işbirliği yapacağız. <laughs> Ne yere bitirdik ya işbirliği. Kurtaralım şunu da. Böyle şurada kaldık gidelim. Hadi gidelim. Sen ne yapalım? Tamam açma neymiş? Nasıl PvP'ye de yapıyoruz? Ayrılmamış. Ezelim. Adamlar orada. Sen oraya hallet, ben buraya halledeceğim. <laughs> Güzel işbirliği yap. Öyle yapalım. Geç. Arkadaşlar şimdi açacağız o yeri. İşbirliği yapalım. Olmadı. Gel. Gel. Arkadaşlar sizinle de online oynayalım mı? Canlı yayın olsa yapardık da belki. Böyle atlayalım. Arkadaşlar buranın hilesi böyle. Ben böyle yapıyorum. Nerede ki şu? Neyse ben de yanına giderim.
İlla buradan mı gideceğiz? Yap yap yap. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz o neredeki. Adın görünmüyor ama nerede? Aşağılarda neyse burayı da açalım. Kesin onları da açtıklar şimdi içinde. Oyunda chat'e istediğim şeyler yazmadığımız için öyle. Lan sen daha burayı yapmadın mı? Arkadaşlar şurasının hilesini göstereceğim şimdi. Bak böyle yapacaksınız arkadaşlar. Böyle atlayacaksınız. Oranın hilesi böyle. Mesela diyelim ki altın ayı alıyorsunuz. Öyle yapacaksınız ya da elmasayı. Çok aceleniz yoksa normalde yapacaksınız. Neyse bunu yapalım. Saklambaç mı diyeyim? Saklambaç. Hadi hemen yapalım şimdi. Böyle yapayım ben. O nereye gidiyor ben de bir bakayım. Arkadaşlar bu nereye gidiyor sence? Oğlum ben senden daha hızlı geldim. Hadi hemen kap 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 geri kap. Alıyor paralar. Hadi gel. Hadi gel surlara çıkıyoruz hep birlikte. Ne güzel hep birlikte surlara çıkıyoruz. Ha sen sür kolay gel sen sür. Ben burada bekliyorum. Gel sen sür. Troll yaptım, troll yaptım. Fake ettim.
Video mu çekiyorsun Ege?
Evet.
Ne yapayım? <laughs> Hangi günü?
Süper Ey Online.
Ne yapalım bana ne? <laughs> Biliyor musun Ege?
Samanya.
Samanın bağlama ipini ya. Yerden ayrılmasın.
Arkadaşlar Çağlar bir şey demişti ben. Orayı onu çekmeyeceğim. Neyse ben yaparım zaten. Böyle.
Ya ben artistlenme. Bir de vardı. Ben de orada. Arkadaşlar benim kanalımın adı Oyun Kralı Çağlar.
Ah.
Normal Oyun Kralı Çağlar yazıyor orada. Abone olursanız sevinirim. Eyvah video kaç dakika? Oyun Kralı Çağlar benim kanalda.
Arkadaşlar şimdi gidelim şuraya.
Abone olursanız sevinirim. Orada Roblox videoları var.
Buradan gidiyor.
Roblox'un videoları da var orada. Egemen'le ve yabancılarla oynadığım Süper İyi online canlı yayınlar da var.
Hadi gidelim.
Ha canlı yayın değil de.
Canlı yayın değil onlar arkadaşlar.
Online oynadığımız.
Hadi neyse gidelim şuraya.
Onlar var işte.
Onu gel.
Başka değer simülatör de var. Araba oyunları da var. İzleyebilirsiniz.
Hello Neighbor çekelim mi arkadaşlar?
Olur olur, ben çekelim Ege. Merhaba komşu. Evet, merhaba komşu çekelim mi? Arkadaşlar Hello Neighbor'ın Türkçesi merhaba komşu. Bunu biliyor muydunuz? Ne bilmiyordum.
Gemi nerede ya? Çok çok karanlık etraf. Ben <laughs> Hadi hemen gülme emojisi, gülme emojisi. Neyse ben ondan güzel. Hayır orası. Çarpı sunucu sahibi benim, bir de sunucu sahibi.
Online mı Ege?
Evet.
Ben de geleyim mi?
Yoksa devam ediyor. Ay köyünde ayrıldı bir ya. 3 kişiydi. Ay köyünde ayrıldı.
Oğlum ya gel. Hemen 4 kişi giriyor sunucu.
Ay köy 1.
4 kişi giriyoruz. Bir kişi kalıyor nedense ya. Nerede değil ben değil.
50 kişi giriyor sunucuya.
Merhaba baba, merhaba.
Dur bir.
Kaç yerde?
გაჩერდი კაცო, გაჩერებული ვარ.
Açıklasana bana durumu. Ey bana açıkla. Aha minigun sahibi. Aha tamam, onu ben buldum bari. Eşya alalım hemen.
Çağlar benim eşeğim.
Ne bir şey mi?
Ayköy'ünde ayrıldı bile. 3 kişi girmiştik. Biri Ayköy'ünde ayrıldı. Biri ayrılmadı. Ta Türkler gelsin, Türkler gelsin yazdım önce, sonra sunucunun kodunu yazdım. Arkadaşlar Astral Tapınağı bitirme videosu için bol like demiştim ama herhalde burada bitiyor. Neyse durun diyelim. Durun. Ya oğlum sen, ben yaparım, sen keyfine bak ya. Şu keyfine baksın, o yapamıyor. Tabii geri çekebilir. Neyse. Son kere deneyeceğim, sonra gemiyi geri çekeceğim. Aha, işin bağını buldum. O işin bağını buldum. Şurada gemiye gerek yok arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz. Atla. Neyse. Beni takip ettiğim. Nerede şu? Şu nerede? Ha, geliyor. Şu hiç konuşmamış, sadece emoji yapıyordu. O var yani. Böyle yapalım hemen. Arkadaşlar AB azıcık yavaş, BA daha hızlı olur yani. Diye Süper Ayı'da birinden kaçarsanız öyle kullanabilirsiniz. Takip ettiğin o da yalnız kalmasın diye.
Araba bak. Egemen Meryem'in eline bir şey olmuş. Meryem'in eline bir şey olmuş galiba.
Ne olmuş Meryem'in eline?
Bir şey olmuş. Bir yara bandı var. Bandaj var. Bir şey olmuş bu sahine.
Arkadaşlar astral tapınağı bitireceğiz şimdi. Kol çektiğimiz an kapı açılacak. Çekelim. Animasyon var. Etraf çok karanlık ya. Parlak. Parlaklığı açsanız da göremezsiniz. Ben neyse görelim mi bak. Bir döneyim bakayım. Oh be ne güzel etraf. Böyle bakalım. Sen reklam izliyorsun. Arkadaşlar Pancho'nun yerini göstermeye çalışacağım şimdi size. Orada bir kol var yukarıda. Onu çekerseniz oraya Pancho ışınlanıyor. Oraya gidemiyormuşum. İşte. Astral tapınağı bitirelim artık. Böyle gidelim arkadaşlar. Hemen gidelim. Arkadaşlar ne güzel bir video, keyifli.
Mari, Mari.
Neyse kapatalım bunu. Saklambaç mı diyeyim ben de. Saklanıyorum. Vallahi ne oldu ki? Arkadaşlar bir kişi gösteriyor ama. Hadi sak. Haber sayıyorum, saklan. Lan saklansana. Gülüyor bir.
Egemen benim kemiklerime
Ay, vurmayı kapatayım ben. Ha, kapalıymış. Açayım hemen. Ne haber? Ben saklıyorum. Evet, iyi ki tüm ayıları bitirmişiz. Çok uzağa göremiyorum.
Son bir kez sayacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 olmadı daha neyse. Neyse son bir kez sayıyorum arkadaşlar. Abi gidin. Bu gelirse çok kötü olur.
რა გინდა ბიჭო?
Arkadaşlar şimdi
არაფერს არ გიშვები დამანებე.
რა
აა, რამდენჯერ უნდა მოგიხადო მოდი?
Ya hadi artık ya saklan sen.
ეს ერთი არის, ერთი თუ გადაგიკიდა.
ბოდიშით რომ მოგიხადე ისიც არ მანანო.
Son bir kez sayıyorum. Ha bu son bir tur arkadaşlar. O da ne zaman saklanacaksa belli değil. Hadi artık. Abi bu son tur. Tamam son bir tur sayacağım. Saklan artık ya sen de. Bu sefer son. Ben demiştim bu son. Hepsini alalım canım az.
კი, შენთან და
Bu sefer ben saklanacağım. Saklanıyorum. Saklanıyorum diyeceğim ben.
ყველაზე ჯანსაღი პროდუქტი არის ეგ.
Artık. Abi, bir kişi var ama iki kişi var. Ay yumdu hemen kaç.
შენ თვითონ შეჭამ და
İki o da benim saydığım kişi olmalı. Neyse ben o köye gideceğim, Çil köyüne. Çok güzel oldu. Çok kolay olur. Ben çok. Hadi inşallah bir tilki olurum. Yok bu değil. Bu da değil. Bu hiç olmadı. Bu da hiç değil. Bu da hiç. Bu da hiç değil. Bu hiç değil. Bir tilki olmadık ya. Taş yok ki burada. Herhalde karışmış olmalı. Eyvah geliyor. Küçük bir şey olayım da saklanalım. Çıktım oyundan. Ne oldu ki?
Oyundan mı çıktı?
Egemen bırakır mısın artık? Biz de konuşmak istiyoruz ya.
Egemen telefonu bırakma zamanı geldi.
E dur, videoyu bitireceğim öyle.
Hemen bitir. Bitir anne, niye? Niye mi bu bitiremeyeceğimiz video?
Anne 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 ama harbi neler oldu?
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum. Kendi bu videodan güzel bir beğeni bekliyoruz. Atsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.